Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Nisa'dan büyük saygısızlık. Eski sevgilisine öyle bir şey yaptı ki tavrı çılgına çevirdi. Yazıklar olsun, neler oluyor? T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Nisa Bölükbaşı dalga konusu oldu. Yaptığı hamleyle büyük saygısızlık yorumlarını alan Nisa Bölükbaşı, eski sevgilisi Barış Murat Yağcı ile gündeme düştü. Tavrı çılgına çevirirken yazıklar olsun yorumları arka arkaya geldi. Peki, Nisa Bölükbaşı bu kadar tepki toplayacak ne yaptı? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Birleşme Partisi'nde yemekler yiyen, sohbetler eden ve şarkı söyleyen yarışmacılar dikkatleri üzerine çekmişti. Şarkı yarışması sırasında Bölükbaşı'nın Barış Murat Yağcı sahnedeyken yaptığı şok etkisi yarattı. Tavrıyla dalga konusu oldu, sevenleri yıkıldı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Nisa, Survivor yarışmasının ilk bölümlerinde Barış Murat Yağcı ile neden ilişkilerinin bittiğini ilk kez açıklamıştı. Bölükbaşı, benim bir senedir bu konuyla ilgili neler çektiğimi kimse bilemez. Hayatımın en kötü bir senesini geçirdim onun yüzünden. Çünkü telefonlarımı falan da karıştırıyordu, şifremi değiştirip yine karıştırıyordu. Annemle konuşmalarım Çekçe, onları bile tercüme ettirip bakıyordu ne diyorum diye, sözlerine yer vermişti. Barış Murat Yağcı'ya kinli olduğu görülen Nisa Bölükbaşı yaptığıyla milyonlara saygısızlık dedirtti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümünde Barış Murat Yağcı, sırasının kendisine gelmesiyle birlikte şarkısını söylemişti. Sakatlığından dolayı oturur durumda olan Yağcı, sesiyle milyonları mest etmişti. Nisa Bölükbaşı'nın ise Barış Murat Yağcı'nın şarkı söylerken ona hiç bakmaması, sürekli başka şeylerle ilgilenmesi ise yazıklar olsun o adam senin geçmişin, büyük saygısızlık. Sadece Barış'a değil, Acun Medya'ya saygısızlık yorumları yapıldı. İbo Show'da yaşanan Oryantal Didem ve Bülent Serttaş'a benzetilen ikili resmen dalga konusu oldu. Hiçbir şekilde muhatap olmayan ikili tüm dengeleri değiştirdi. Yağcı, Nisa şarkı söylerken gayet doğal davranmıştı ama Nisa'nın umursamaz tavrı hoş karşılanmadı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.